Milli İstihbarat Teşkilatı başarılı operasyonlar yapmaya devam ediyor. Bu kez Suriye Kamışlı'da Türkiye'ye karşı yapılan birçok operasyonda yer alan PKK PAJK'ın sözde sorumlusu Nesrin Ahmet Kod adlı terörist Yayla Kızılkaya'yı adım adım takip etti. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre Milli İstihbarat Teşkilatı, terör örgütü PKK'nın kırsal kadrolarına 14 yaşındayken katılan Yayla Kızılkaya'yı Türkiye, Irak ve Suriye'de gerçekleştirdiği silahlı faaliyetleri sebebiyle hedef listesine aldı. PKK'nın Suriye'deki kadın kadrolarının idaresinde görevli olan Kızılkaya, gittiği bölgelerdeki kadın kadrolarla toplantılar yapıyor ve onları teftiş ediyordu. Kızılkaya özellikle Suriye halkının örgüt ideolojisini benimsemesi, ajite edilmesi ve örgüt lehine hareket etmesini sağlamak için örgütleme eğitimleri veriyordu. Operasyon için en uygun zamanın oluşmasıyla harekete geçen MİT, PKK, PAJK Cezire Bölge Sözde Genel Sorumlusu Kızılkaya'yı Suriye Kamışlı'da nokta operasyonla etkisiz hale getirdi.